bir Eylül'de av yasağının kalkmasıyla denize açılan Tekirdağlı balıkçıların hevesi kursağında kaldı. Tekirdağlı balıkçılar Marmara Denizi'nde etkili olan poyraz sebebiyle teknelerini ilçelerdeki balıkçı barınaklarına çekerek poyraz fırtınasının geçmesini bekliyor. Balıkçılar bu sezon balığın çok olduğu umuduyla denize ağları bıraktıklarını fakat denizde poyrazın sert esmesi sonrasında herhangi bir olumsuz duruma karşı karaya dönmek zorunda kaldıklarını ifade ettiler.
E, havaların esmesiyle e, balıkçı arkadaşlarımız faaliyetlerini ağ bakımlarına devam ediyorlar. Motorlarının yağlarını, sularını kontrol ediyorlar. Allah izin verirse önümüzdeki cuma günü e, tekrarında Vira Bismillah diyeceğiz. Vatandaşlarımız inşallah uygun ve taze balık yiyecekler. Ya bizim umudumuz bu sene inşallah palamut ve lüfer olacak. E, hemen ardından da hamsiden e, çok umutluyuz. Vatandaşlarımız inşallah uygun ve taze balık yiyecekler. Tabii havanın e, sert estiğinden dolayı e, aynı zamanda Karadeniz'de de e, sert bir poyraz var. E, Poyraz'ın ardından balıkçı arkadaşlarımız faaliyetlerine devam edecekler inşallah.